Arkadaşlar kanalıma hoş, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gizli bir yer göstereceğim. Bak bakın arkadaşlar, yapmanız gereken bir tane tahta blok koyuyorsunuz. Ondan sonra buraya da tahta blok. Ondan sonra buraya da koyuyorsunuz. Buraya da bakın. Şuraya şöyle koyuyorsunuz. Buraya bir, iki, üç tane koyuyorsunuz. Ve onun ardından koltuğu nasıl yapıyorduk? Heh, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Koyuyoruz. Bakın. Bir şey oldu. Ne oldu?
Baba bir şey oldu. Aa, anahtarı dönüşüyor.
Ya Sinan, videoyu ben çekiyorum. Bakın arkadaşlar, bu anahtar sizde ya. Şimdi ben bir ev gemimi koyayım. Buna lazım olan şey.
Hiçbir şey
Bak. Arkadaşlar şimdi bu anahtarla ne yapacağız diye sor. Dur arkadaşlar, Sinan'ın sesini duymak ister misiniz? Sinan Arkadaşlar sesi arkadaşlar sesi net gelmiyor olabilir.
Efendim.
Şimdi arkadaşlar hem bir tane oyuncak göstereceğim hem de anahtarı.
Yüz.
Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle gidiyorsunuz. Tabii bakın burada burada gidemiyorum.
Aa! Acaba.
Arkadaşlar ha gidebildim. Bakın.
Ben öldüm arkadaşlar.
Şurada bir şelale var.
Arkadaşlar ben öldüm sizin yüzünüzden ben.
Arkadaşlar o kim lan? Bir tane kız gördüm. Adı adı neymiş? Böyle bir. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şu şelaleden tam şuradan giriyoruz. Tamam mı? Tabii bu, burası şu ampullerde yazıyor. Ee,
Bakla.
işte arkadaşlar şurada şeyler, şu sandık var ya, şu sandığa tıklıyorsunuz.
Bekle. Baklayabilirsin.
Bakın bu sandık açılıyor. Bu arada bu oyuncağa değerseniz bu oyuncaktan alıyorsunuz. Burayı açılıyor. Burada bir yer görüyorsunuz. Bu yerde işte canınız sıkılmasın diye burada leveller var. Bunu yapıyorsunuz. Tabii ben kodu daha çözemedim. Hep çözemedim. Hep kafadan atıyorum. Olmuyor. Ama arkadaşlar siz biliyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Bak lütfen ama lütfen. Ben bu kodu bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız çok teşekkür ederim. Yani buradaki şifreyi bilmiyorum ama ya. Bir sürü deniyorum, olmuyor. Bu arada arkadaşlar buradan aşağıya atlayınca ölmüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar size levelleri göstereyim. Canınız sıkılmasın diye şey yapıyorsunuz. Ya hep düşüp duruyorum.
Dönüm.
Dur sen.
Trambolin gemisi.
Bakın arkadaşlar, şöyle sağa sola götü götürüyorsunuz. Ben tam şuraya koyuyorum. Nişan işaretini tam iki tane koyabiliyorsunuz bu şeylerden. Böyle yer bakın. Turuncu şeyler atıyor. Hepsinin kırılması gerek ama tabii bunu yapmak bana zor da ben biraz zor yapıyorum. Yani arkadaşlar lütfen bak. Lütfen ama lütfen şuradaki bana şuradaki kodu söyleyin ya. Lütfen, ben bu kodu bilmiyorum lütfen ya. Ben bu kodu hep kafadan atıyorum, olmuyor. Neyse, neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelirim. Gelirim. Gele konuşamadım. Ee, benim bay bay işaretim yok. O zaman hey sen. Haydi bay bay işko. Arkadaşlar ben beni se arkadaşlar buradan bir ünlü bir YouTuber atlasaydı ona beş bin K like gelirdi ama buradan ben atladığım için ona beş bin K bana beş bin K like gelmeyecek. Değil mi Sinan?
Evet.
Arkadaşlar Sinan evet diyor. Acaba kafayı mı yemiş?
<laughs> Ya da sıfır like gelecek.
<laughs> Arkadaşlar lütfen iki like gelsin sevinirim.